A Milli Futbol takımımız 2008 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda tarihi bir başarı elde ederek yarı finale adını nasıl yazdırdı? Milli takımımız A grubunda Portekiz, İsviçre ve Çek Cumhuriyeti ile beraber mücadele etti. İlk maçımızda Portekiz'le oynadık. İlk yarısı 0-0 biten maçta 2-0 yenik ayrıldık. İkinci maçtaki rakibimiz İsviçre'ydi. İsviçre milli takımı Türk asıllı oyuncusu Hakan Yakın'ın attığı golle 1-0'lık üstünlüğü yakalamıştı. Ama milli takımımızın pes etmeye niyeti yoktu. Önce Semih'le 1-1'lik beraberliği yakaladık. Sonra maçın son dakikalarında Arda'nın kaydettiği golle sahadan 2-1'lik galibiyetle ayrıldık. Ve grupta 3. maçımız Çek Cumhuriyeti'ne karşıydı. Maçta son 15 dakikaya girdiğimizde milli takımımız 2-0 mağlup durumdaydı. Euro 2008'de milli takımımızın geri dönüşleri gerçek anlamda tarihi geri dönüşlerdi. Önce Arda ile farkı 1'e indirdik. Sonra Nihat skoru 2-2'ye taşıdı. Maçın 89. dakikasında Hamit'in pasında Nihat mükemmel bir gole imza attı ve 3-2 öne geçtik. Maçta 90. dakikada kalecimiz Volkan Demirel kırmızı kart gördü ve duraklama dakikalarında Tuncay kaleye geçti. 10 kişiydik ve kalecimiz yoktu. Ama milli takım çok iyi direndi ve maçı 3-2 kazanarak Euro 2008'de çeyrek finalist oldu. Çeyrek finaldeki rakibimiz Hırvatistan'dı. Maçın 90 dakikası 0-0'lık beraberlikle tamamlandı. Uzatma bölümleri sona ermek üzereyken 119. dakikada Hırvatistan 1-0'lık üstünlüğü sağladı. Herkes bu iş bitti diye düşünüyordu. Ama Fatih Terimli Türk milli takımının pes etmeye yine niyeti yoktu. Ve maçın bitimine saniyeler kala sahneye çıkan bu turnuvanın sürpriz golcüsü Semih oldu yine. Topu ağlara gönderdiğinde herkes sevinç içindeydi. Ve 1-1 biten 120 dakikanın ardından A milli takımımız rakibi karşısında penaltı vuruşlarında büyük üstünlük sağladı ve tarihimizde ilk kez Euro 2008'de yarı final oynama hakkı elde etmiştik. Yarı finaldeki rakibimiz Almanya'ydı. Almanya karşısına çıkarken 9 tane eksik oyuncumuz vardı. Uğur'un golüyle 1-0 öne geçmiştik. Almanya Schweinsteiger'le 1-1 yakaladı. Bitime 11 dakika kala Klose Almanları 2-1 öne geçirdi. Yine bir geri dönüşü gerçekleştirdik ve Semih'le skoru 2-2'ye taşıdık. Maçın son anlarındaysa Philipp Lahm Almanların 3. golünü kaydetti ve yarı finalde bu turnuvaya veda ettik. Ama Euro 2008'de milli takımımızın mucize geri dönüşleri ve ortaya koyduğu futbol milli takımımızın adını tarihe